Ee, Zeynep nasıl? Çok mu kötü?
Kötü. Ya düşünsene böyle bir şey yaşadığını bu yaşta.
Vallahi çok mutlu olurdum.
Öyle diyorsun.
Ya, öyle kardeşim. Yani düşün. Robottan bozma bir annem var. Ne güler, ne konuşur. Yani kadının duygusu yok. Sonra babam desem rehabilitasyondan çıkmış. Öyle zavallı bir adam oturmuş. Bir noktaya bakıyor bütün gün. Allah Zeynep bize gelse üç günde kaçar gider.
Kerem, bu konunun ne kadar ciddi olduğunun farkında mısın kardeşim?
Farkındayım.
Niye dalgaya vuruyorsun o zaman Kerem?
Dalga geçmiyorum. Yani bayağı ciddiyim. Yani sonuçta aklımdaki olanları söylüyorum. Ve biliyorsun yani Zeynep'e bayağı üzülüyorum. Arasana onu.
Doğru söylüyorsun ya.
Efendim?
Ne yapıyorsun canım? Konuşabildin mi annenle?
Sayılır.
Kötü geçti anladım.
Aynen.
Sen dışarıda mısın?
Şimdi çıktım.
Nereye gidiyorsun?
Dolaşacağım öyle.
Biz Kerem'le İstinye'deyiz. Bizim sahada. İstersen gelebilirsin.
Tamam geliyorum.
Buraya geliyor.
Güzel.
Çocuklar da iyi oynuyor ya.
Hı.
Manyak mısın kızım sen?
Manyağım lan, ne var?
Adamın başını belaya sokacaksın durduk yerde.
Ne yaparsın lan? Ha? Ne yaparsın?
Bir de üstüne çıkıyorsun.
Yok ya, üstte öyle çıkılmaz. Bak üstte böyle çıkılır. Gördün mü üstte nasıl çıkılırmış ha?
Ne?
Gördün mü üstte nasıl çıkılırmış?
Kızım manyak mısın? Arabayı ne hale getirdin?
Manyağım. Evet manyağım.
Ya bir dakika sen de.
Gir lan içeri, gir. Gir içeri.
Manyak.
Hadi.
Manyak herif.
Tamam yürü yürü hadi
Tamam gir, gir.
Hadi yürü git.
gel.
Bırak.
Tamam gel.
Bırak.
Yok yani ben doğru olanı yapıyorum. Ben doğru olanı yapıyorum değil mi?
Artık hiçbir şey bilmiyorum Demet. Kim haklı, kim haksız? Ne doğru, ne yanlış.
Sen orada değildin. O çatıda ben vardım. Ya bu olanlar yüzünden kızın hayatı ne hale geldi? Ne yapsaydım yani? Göz göre göre anlatsa mıydım her şeyi? Yok yani yapamam bir şey, yapmayacağım da. Gencecik bir insanın hayatı söz konusu. Ben sonra nasıl yaşarım bunun vicdan azabıyla? Nasıl taşırım bu yükü Jale? Yapmayacağım.
Ben bir şey söylemem.
Bak Zeynep, farkındayım. Sinirlisin ama biliyorsun geçecek bunlar da. Sen de biliyorsun.
Yok ya, böyle bir sinir nasıl geçer ben gerçekten bilmiyorum.
Anneni düşün bir de. O da çok zor durumda biliyorsun.
Saçmalama. Nesi zor durumda onun ya? Sesim çıkmıyor diye beni yıllardır salak yerine koydu. Hiçbir zaman öğrenmeyeceğim sandı. Ama yok. Bir daha hiçbiriniz o salak Zeynep'i göremeyeceksiniz. Ben bir daha asla kimseye ama kimseye güvenmeyeceğim.
Zeynep, saçınla anne kızım öyle.
Sana ne?
Merak ediyor musun peki?
Aslında onu da bilmiyorum.
Ya ben böyle zamanlarda hep kendime sorarım. Daha mı iyi hissedeceğim yoksa daha mı kötü hissedeceğim? Bence sen de öyle yap. Önce bir kendine sor.
Şimdi Kerem, Barış biliyor. Ben bir de Dilan'a söyledim. E Zeynep de biliyordu ya. Başka kim?
Başka kimse bilmiyor. Kimse gelmedi zaten.
Ama o Zeynep kesin Yağmur'a söylemiştir değil mi?
İyi de Yağmur kimseye söylemez. Sen kazada düştün, kolunu kırdın. Birkaç gün evde dinlendin. Hepsi bu kadar. Bu arada terapi meselesini unuttum sanma, annen randevu alacak bugün.
Ya baba gitmesem olmaz mı?
Olmaz. Hadi.
Üf yani.
Zeynep. Nasılsın?
Harika. Siz?
İyi. E, saçın değişik olmuş.
Öyle oldu. Kesin bir arıza çıkarırlar birazdan.
Ne oluyor buna böyle ya? Afralar tafralar.
Herkesin bir derdi var işte.
Şey bugün Melis geliyordu değil mi?
Hı hı. Dün akşam Dilan'la konuşmuşlar. O da bana şimdi söyledi.
Vallahi çok yakışmış.
Kerem nesi yakışmış saçmalama.
Bence çok güzel.
Bugünkü olayımız da bu demek ki.
Ya neden böyle yapıyorsun? Hep bir rahatsızlık, hep bir laf sokmacılık. Boş ver ya.
Kerem, Zeynep çok değişti, görmüyor musun?
Evet.
Bir baksana abicim, o eski tatlı, güler yüzlü, eğlendiğim kız yok artık. O Zeynep gitti, yerine bu geldi işte.
Haklısın.
Neyse ben yine bir bakayım şuna.
İstersen önce bir Melis'e geçmiş olsun diyelim, öyle gidelim. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.